Kes artık kes. Anladınız mı iyice ne dediğimi ha? Ömer'i baş göz ettiniz ettiniz, etmediniz her şey biter.
Günaydın Türkiye'nin en karizmatik ayakkabı tasarımcısı.
Bak bak laflara bak.
Kızım sorma başıma geleni ya. Abim üç aydır kirayı ödemiyormuş. Adam dayandı kapıya çıkın evimden diye. Nasıl ödememiş? Ya Serdar'a bak ya. E sen ne yaptın? Anlatırım anlatırım da ben bir servise çıkayım geliyorum.
Yasemin Hanım, yine harika görünüyorsunuz. Tıpkı kusursuz bir tasarım gibi ha.
İltifatınız için teşekkür ederim Sinan Beyciğim. Mesajınız alınmıştır.
Sezen ve Ömer çifti tam bir power couple oluşturacağız.
Power couple.
Ne alırsınız menüye bakabildiniz mi?
Defne, sevgilim sen bugün çalışıyor muydun ya?
Arkadaş bu dertlerin hepsi mi bir anda gelir ya? Hoş gerçi düşünsem de bulduğum hiçbir çözüm iki yüz bin lira değerinde olmayacak. Bana bir mucize lazım.
Güzel ve eğlenceli bir iş. Bir adam var. Kim olduğunu sorma. Bana bir kız lazım. Bu adamı kendine aşık edip evlenecek. Karşılığında da çok büyük para kazanacak. dört yüz. Sana tam dört yüz bin lira veririm.
Ömer'in aşık olacağı kızı böyle bayağı yaratıp onun karşısına çıkaracağız.
Kızı Ömer'in yanına asistan olarak koyacağız. Ondan sonra da Ömer'i kıza aşık etme hamlelerini bir bir planlayacağız.
Yeni asistan siz misiniz?
Evet benim ama siz
Ben ne?
çıplaksınız. Şey, e, ben size bir şey soracaktım. Biz sizinle daha önce tanıştık. Acaba siz beni hatırladınız mı? Neyse çıkalım biz.